Ee, başka ne biliyorsun Ali Hoca ile ilgili?
Anlattım ya işte. O gerçekten çok iyi biri. Keşke herkes onun gibi olsa.
Nasıl yani onun gibi? Daha kaç gündür tanıyorsun ki böyle şeyler söylüyorsun?
Öyle bir şey değil ki bu. Yani sanki Ali'yi yıllardır tanıyormuşum gibi. Sanki uzun zamandır hayatımdaymış da görmemişim gibi. Bazen bir şeyi yıllarca ararsın. Ama neyi aradığını bilmezsin. Ancak karşına çıkınca anlarsın neyi aradığını. Bu da öyle bir şey galiba. Biraz karışık. Of Tuğçe. Niye bu kadar çok soru sordun Ali Hoca ile ilgili? Babam da sürekli soruyor zaten.
Ha Metin'cim ya. Şöyle bunları açsak, biraz da kabartsak mı?
Tabii bittiği zaman daha güzel olacak.
Köksal, neyin var Allah aşkına ya? Ya kızın peşinden mahalleye kadar gittik, durulmadın. Ne oluyor sana Köksal, ne olur?
Ben dışarı çıkıyorum, biraz hava alacağım.
Ay.
Hayır, hayır, hayır. Çok şükür atlattım.
Nereden kaçıyorsun?
Ben,
Gel şöyle biraz konuşalım.
bak ben bilerek, asla bilerek
Seninle açık konuşacağım.
ölürsem Sevda seni asla affetmez. Affetmez.
Sana ölümden bahseden kim? Sadece bana cevap ver. Sevda'ya benimle ilgili bir şey söyledin mi? Herniko'nun mekanında olanlardan bahsettin mi?
Ne yapacağını ben sana söyleyeyim.
Bütün talimatlarınızı harfiyen yerine getirdim Erniko. Ali'nin arabasına bombayı koydum. Ama oğlunun arabaya bineceğini bilemedim.
Bilemedin. Peki. Burada ne işin var lan? Ha? Burada ne işin var?
Korktum, ne yapacağımı bilemedim.
Korktun.
Ali'nin oğlu öldü, korktum. Ben ne yapacağım şimdi?
Ne yapacağını ben sana söyleyeyim. Öleceksin.
Lütfen, lütfen yapma, yapma. Yalvarırım yapma. Yapma.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Yürü lan! Ne oluyor lan? Ha.
Anlatmadın değil mi?
Hiç kimseye, hiç kimseye bir şey anlatmadım.
İyi, güzel. Peki Erniko ve adamlarını niye öldürdüğümü biliyor musun?
Hayır.
Oğlumu öldürdüler. Bugün olsa yine hepsini gözümü kırpmadan öldürürüm. O gün orada söylediğim gibi orada olanlar orada kalacak. Bunu aklından çıkarma, olur mu?
Çıkarmam.
Şimdi gelelim asıl meseleye. Sen Sevda'ya benim mahalleme gelmesini yasaklamışsın, öyle mi?
Yok yani aslında tam olarak öyle değil ama
Seni anlıyorum. Babasını, kızının kimlerle görüştüğünü bilmek senin en doğal hakkın. Ama şunu bil. Sevda'ya benden zarar gelmez. Sen onu esas, onu evlendirmek istediğin Uygar pisliğinden koru. Uygar'dan uzak durun.
anladım. Tamam.